Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün F P P modda oynuyorum. Şu an gördüğünüz gibi Sanhok'tayım ve Camp Charlie'ye iniş yapıyorum. Kapalı böyle bulutlu bir hava var. Şöyle dip köşe bir bayram temizliği sloganıyla abi hemen A K severim. Bak buraya biri inmiş işte. Bütün işaretler bunu gösteriyor. Paraşütten anladım. Hesaplarıma göre aynen silah bulamadı. Şu çok sinir bozucu bir durum ha. Ama iyi kaçtı ha bak, yine iyi yaşadı yani. Bırak o elindekini. Birine zarar vereceksin. S on iki K şimdilik bayağı işimize yarar. Güzel. Şurada biri var. Çok ince duydum. İlla ben geleceğim değil mi? Silah bulup binalarda bekliyorlar abi. Hadi. Hadi gel bir daha. Hadi Rodriguez. Bak kapıyı açmalar, fake atmalar falan. Ya bunlar basit oyunlar. Bunlar basit işler. Öyle fake atılmaz yani. Adamda loot yokmuş lan. Şu ağrı kesiciyi ver. Oha. Bir kişi daha varmış. Bak bunu bilmiyordum ha. Falsolu. Abi ne olur ne olmaz biz yine sis atalım şuraya. Güzel toplamış. Evet arkadaşlar. Camp Charlie tamamdır. Gayet güzel temizledik. Bir mermi bile yemedim ha. Bir canım bile gitmeden abi bence güzel ayıkladık. Ben genelde atladığım yeri temizledikten sonra bu gazozları cüretkar bir şekilde böyle çatılarda falan içiyorum ki o böyle küçük çaplı bir zafer kutlaması gibi yani. Şov amaçlı arkadaşlar. Evde denemeyin. Böyle gidelim. Yakın lan bu çatışmadır. Şuraya bir bakalım. Valla başı boş gezen ve hani gidecek yeri olmayan bir seri katil için bu çatışma güzel bir işaret oldu. Geliyorum. Bir de size tavsiyem bak, çatışma gelen yöne haritadan bir bakın. Binalar mı var? Açık arazide mi dönüyor çatışma? Bilgi bilgidir yani. Şu yakından biri bir K N T denedi ama. Abi gerçekten yani bu bataklıkta ne yapıyorsunuz ben anlamıyorum ya. Aha.
Uyanık. Ama ben ondan daha uyanığım. Biz bu numaraları artık yemiyoruz kanka. Bana ateş ettirmeye çalışıyor ki o deneyecek hesabı. Şu an drop'a gidiyorum ama acaba gitmesem mi diye de bir düşünüyorum hani. Yoğun ilgi görüyor şu an. Bak arabalar falan toplandılar. Abi bu oyunda karambol pozisyonlardan, kaostan uzak duracaksın. Yani bu kadar basit. Baksana tepede sisler misler atılmış, ortalık karışık. Ama şimdi drop da önemli ya. üç kask sadece drop'tan çıkıyor arkadaşlar. Öyle P U B G Mobile'daki gibi her yerde bulamıyorsunuz. Ve hani çok önemli. İkinci bir şans yani. O üç kask uğrunda bu tarz riskler almaya değer de. Of, çok kalabalık ya. yedi. Kanka ama sıkıyorum sana buradan. Dur. Ya o bir an var ya, o anı bekledim ya. Hop indi, indi kaç. Hadi. Ya sprey atarken aim punch yedim ya. Araba infilak etti. Şuradan gerçekten şu drop'u alıp sağ salim çıkarsam P doksan'ı al alıyorum ya. At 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 ver mermileri. Son sekiz kaldı. Yalnız P doksan yılan gibi bir şey ya. Çok fazla tepmiyor, sessiz. Güzel silah. Yakın. Bak gazdan bana sıkıyor ya. Güle güle. Bunu niye yapıyorlar anlamıyorum. Gazdasın kanka yani. Bana niye sıkıyorsun ki? Bir de beşinci aşama yani. Hayvan gibi vurur. Bak bu alana şöyle sollu girersek bence daha sağlıklı.
Peh. Yakın. Bence burası güzel abi. Bu konumu koruyalım biraz. Alanı bir de bana çekerse var ya. Burada yüksekteyiz de gayet güzel oynarız yani. Anladığım kadarıyla herkes aşağıda. Bir tek şu sağ tarafından bir emin değilim. Tamam, bir bekleyelim. Arkadan daha kimse gelmez abi. Alana gitmem lazım. Bak bomba geldi, görüyor musun? Adam elinde ne varsa fırlattı. Kanka bir sakin ol ya. Ay bu iyi ki görmedi beni. Çapraz ateşte kalıyordum ha. Yedi. Daha bakma sıkıyor. Bomba gider mi oraya? Şöyle bir zıplayarak falan. Al işte. Ya. İkisi de bana sıkıyor şu an. Binlerce dansöz. Sen bir dur. Bu ne gergin bir maç oluyor böyle. Bomba gelirse öldüm. Bir zıplama sesi geldi. Şu ağaca mı geçti? Alandayım. Buradan çıkmam lazım. Şunu bir al. Bir molotof daha var.
Yalnız o ağacı yaktım ben. O ağacı yaktım ben. <laughs> Güzeldi be. Evet arkadaşlar, bence keyifli maçtı. Sizler de keyif aldıysanız ve daha fazlası için lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ki sizleri net bir şekilde anlayabileyim. Hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Bu arada hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinizle birlikte nice sağlıklı ve mutlu bayramlar diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios amigos.